Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim Ağustos ayını konuşuyoruz. 2024 yılı Ağustos ayı biraz hava durumu böyle hafiften netameli. Yani bazı istekler yerine gelirken bazıları da olmayabilir. Ancak burada bakın size göre aşk gezegeni Satürn. Sizin aşk gezegeniniz. O retro yapmakta. Merkür böyle biraz zihni bulandırmakta ve sezgilerinize hep güvenen siz yengeçler, değerli dostlarım, Asumer canım, şimdi birden güveneyim mi güvenmeyeyim mi, olsun mu olmasın mı, böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani sezgilerinize bir sis perdesi koyabilir bu Merkür. Ve de değerli dostlarım, şimdi İkizler Burcu'nda hareket var. Bu hareket sizin 12. evinizde olduğu için de bazı ertelemeler, engeller, kargaşa, düşmanlar, bilinen düşman, bilinmeyen düşman, dedikodular, söz, yazı, lehinizde, aleyhinizde, efendim bazı mektuplar gidip gelen, artık mektup yok ya, işte mesajlar, e-mailler falan. Peki şimdi bunlar sizin biraz böyle dediğim gibi zihninizi bulandırırken biraz da endişeye, kaygıya sürükleyebilir. Kaygı yok, endişe yok. Lütfen bunun videolarını defalarca yaptık, defalarca söyledim. Kaygı ve endişe o şeyi, o istemediğiniz şeyi size çeker dedim. Ve de sadece ben demedim, bütün dünyadaki profesörler, kuantum fizikçileri hepsi aynı şeyi söylüyorlar. Efendim biraz bu yıl bazı gezegenlerin retroları var. Bunlar da direkt bazıları direkt sizi etkileyebilir. Bu yüzden sakin ve sessiz olmalısınız. Boyun eğebilirsiniz bazı gecikmelere. Verilmiş sözler vardı, yerine gelmeyebilir. Sanki şey yaptınız, yani iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bu şeylere güvenmekle diye kendi kendinize serzenişlerde bulunabilirsiniz. Efendim, hakkınız olanı er ya da geç alacaksınız. Ay başından bakın neredeyse ortasından sonraya doğru, nasıl bir şey bu? Biraz engellerle karşılaşabilirsiniz.
Merkür, en fazla Merkür size olumsuz davranabilir. Mantıklı düşünemeyebilirsiniz. Bazı elinize geçen efendim bilgiler, haberler, evrak, bunlar doğru olmayabilir. Buna da dikkat edin. Yanlış haberler size iletebilirler. Dedik 12. ev çünkü hareketli. Bazı kararlardan dönebilirsiniz. Hiçbir şeyde acele etmeyin. Son kararı, son adımı atmayın lütfen. Yani hava durumu bu konumdayken, gökyüzü böyleyken son kararlarınızı lütfen vermeyin. Sanki bir cevap bekliyorsunuz. Onu da bazı engeller, o da bazı engellerle karşılaşılabilir onda da. Sabırlı olmaktan başka bir çare yok. Yani genel anlamda çok güzel bir ay diyemem. Ama siz de kadere karşı durmayın. Şimdi kadere karşı durmak demek ne biliyor musunuz? Hani aynı şeyi tekrar yaşamak demek. Bırakın, olurunda gitsin her şey. Yani oluru böyleyse böyle olsun. Sizin olan size gelecek. Öyle bir şeyde kaderinizde, kısmetinizde varsa o şey olacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Gökyüzü sadece bunlara işte daha hızlı yaptırtabilir. Daha hızlı efendim hareket edebilirsiniz. Sezgiler daha güçlü olur, daha zayıf olur, daha böyle şeyler vaki. Değerli dostlarım, dikkatli olmanız gereken, dediğim gibi son sözü söylemeyin. Acele etmeyin. Sabırlı olun lütfen. Yani şimdi ikna olmadıysanız da, hani bazen bir şeylerde ikna olmayız ama ha peki tamam. Tamam peki deriz. Öyle. Siz de öyle davranın. Efendim düşüncelerinizi hani bir evin şifon yerini, çekmecesini tertipler gibi. Düşüncelerinizi de böyle belli başlı yerlere koyun. Bunlara cevap vereceğim, bunlara cevap vermeyeceğim. Şu konuyu beklemem gerekiyor. Yani mantığınız hislerinizin önüne geçsin. Çünkü hisleriniz sizi yanlış yönlendirebilir. Bakın bu 3. ya da 4. söyleyişim. Bu Merkür sizinle uğraşıyor. Kadere karşı gelmeyin dedik. Efendim şimdi burada Merkür Başak Burcu'nda 15'ine kadar, Venüs de orada 6.29.
Şimdi 6 ile 29 arası aşkta, estetikte, işte bazı dediğimiz gibi düşüncelerde gecikmeler olsa da bakın 6 ile 6 Ağustos 29 Ağustos arasında beklenmedik, çalışan özellikle de bir yengeçseniz beklenmedik bir kazanç, maddi kazanç söz konusu. Efendim Satürn dediğim gibi sizin aşk gezegeniniz ve şu anda efendim retroda biraz duygusal hayatta da biraz böyle bir soğukluk var diyebilirim. Duygusal hayat derken evlatlarla aranızda, kardeşlerle aranızda, sevdiğiniz insanlar. Yani duygusal hayat sevdiğimiz insanları temsil ediyor. Sadece eşi temsil etmiyor. Efendim şimdi burada bazı tenkitler alabilirsiniz duygusal hayatınızla ilgili. İşte senin yüzünden veya işte sen ilgilenmedin. Yani soğukluk, serzeniş, bu tip şeyler. Efendim Uranüs Boğa'da size öyle bir sürpriz yapıyor ki böyle bir şaşkınlık geçiriyorsunuz. Çok sevdiğiniz birisinden veya sizi sevdiğini bildiğiniz, emin olduğunuz birisinden böyle bir sanki bir perde geliyor. Eyvah, bu beni sevmiyor muymuş, böyle miymiş gibi bir sürpriz yaşama ihtimaliniz var. Yine duygusal anlamda bazı yengeçler böyle bıkkın sıkkın, sessiz. Efendim biraz eşten de yani sıkıntı var. Onu da size söyleyeyim. Hani eşten sıkıntısı olmayan yok gibi bence. Şimdi bu sıcak yaz günlerinde fazla konuşacak bir şey sanki bulamıyor eşler. Veya sizin bazı takıntılarınızdan dolayı da efendim sıkıntıda olabilirler. Buna da lütfen dikkat edelim. Gelelim günlere değerli dostlarım. Bir sis perdesi var bu ayın üstünde. Perşembe 1. Sanki geçmişten gelen haberler veya siz geçmişe gidiyorsunuz. Öyle bir seçim yapmanız gerekiyor ki birdenbire belki düşüncelerinizde, yani şöyle diyeyim, belki düşüncelerde bir seçme hakkı. Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Bu mu doğru, o mu doğru? Ama geriye giderek bunu değerlendiriyorsunuz. Efendim geçmişe dönüp bir şeyler var. Cuma 2, cumartesi 3, Gökyüzü sizi koruyor. Nerelerde? İşinizde, iş yerinizde, iş arkadaşlarınızla, çalışan birisiyseniz, yani işi olan bir yengeçseniz koruma altındasınız. Patrondan, arkadaşlardan, iş yerinde, kazalara karşı hepsi. Bir de cazip de bir durum da söz konusu. Yani bir haliniz var, bir güzellik haliniz var. Yeni ay pazar günü 4, Aslan Burcu'nda, mal eviniz sizin. Birilerinden uzak durmanız gerekir. Her an sizden olmadık bir talepte bulunabilirler. Şimdi bir kazançta bir parlaklık oluşabilir ve birdenbire karşı taraflarda sizinle bu maddiyatla ilgili bazı isteklerde bulunabilirler. Efendim, geleceğe bakıyorsunuz. Her şeye rağmen hamasetlisiniz. Bakın yengeçler çok hamasetli ve çok dinamik insanlar aslında. Hani herkes öyle bilmez. Bakın benim canım kardeşim Erkan da öyledir. Yani bir şeyden ümidini kesince diğer bir şeye atlar. Şimdi bu ayda öyle bir ay olabilir. Malla, bankalarla ilgili son derece güzel bir yoldasınız. Ve bu yol böyle de devam ediyor. Salı 6, Perşembe 8, bazı kararları almak için önemli 3 gün. 6, 7, 8. Efendim, sanki gökyüzünden bir hediye. Nedir biliyor musunuz? Enerji hediyesi. Yani size bir hız kazandırıyor. Öyle bir hız kazandırıyor ki her şeyi bir anda yapmayı planlıyorsunuz. Her şeyi bir anda yapacağım ve başaracağım diyorsunuz. Efendim şimdi şöyle bir şey. Kaderde ya da hayatımızda, tüm insanların hayatında bir şeyi yapmak üzere hamasetli, istekli, ya Bismillah deyip başladığınız zaman gökyüzü de buna müsaitse. <clears throat> Yani gökyüzü dediğim işte gezegenlerin konumu da o doğum tarihinize, hikayenize ve de haritanızla münasipse bu istekle de başlıyorsanız inanın ki hiçbir şey sizi geri durduramaz. Yani bu böyledir. Yani fizik olarak da böyledir.
Bir şey tekrarlamak güzeldir. Dua iyidir. Dua, her gün dua niye iyidir? Tekrardır. O mantra dedikleridir. Yani mantra bir nevi dua, tekrarlamak. Bir şeyleri sürekli tekrarlamak. İyi tekrarlarsanız oluyor, olumsuzu o da oluyor. Onun için dikkatli olalım. Biraz Cuma 9, Cumartesi 10, biraz havada böyle bir kargaşa, bir münakaşa, bir şeyler, böyle şeyler var. Efendim 11-13 arası pazar, pazartesi, salı. Bakın bu 3 gün güzel. Cuma 9 ile 10 arası biraz netameli ama 11, 12, 13 güzel. Buralarda güzel fırsatlar hazırlayabilirsiniz, yakalayabilirsiniz. Yani şöyle yaparsam böyle bu fırsatı elde ederim diye düşünebilirsiniz de böyle de. Efendim sizi onaylayacaklar. Çarşamba 14. Sanki her yere yetişiyorsunuz. Her yere ve herkese. Peki bu da sizin tabii yükselmenizi, daha cazip olmanızı, daha güzel görünmenizi ve de başarınıza yardımcı oluyor. Çarşamba 14, Perşembe 15. Kutlu bir münasebet, güzel bir münasebette bulunma şeyiniz var. Tabii hikayenize göre düğün, dernek, efendim işte sünnet, bu aylar o aylar zaten. Cuma 16, Cumartesi 17. Sakın ola ki acele etmeyin hiçbir şeyde. Kadere karşı işte bu iki gün durmayın. Bırakın. Nasıl oluyorsa öyle gitsin. Şimdi biraz hani olsun ben rüzgara karşı da yürürüm. Aksi istikamette de giderim. Bugünlerde bunu denemeyin, yapmayın. Dolunay 19'unda yepyeni bir açılım, yepyeni bir yola işaret ediyor. Kova burcunda teknolojiyle ilgili yeni alet, edevat. Diyeceksiniz ki benim ne aletim ne edevatım var, ben bir ev hanımıyım falan. Tamam, o zaman yeni şeyler öğrenme, teknolojiyle ilgili. Yeni işte efendim buzdolabı, yeni işte efendim kurutma makinesi, işte bu yeni havalı pişiren aygıtlar hiç kimse tavsiye etmiyor. Ben de almadım. Buraya da bir şey yapayım, bir şöyle bir şey atayım. Bir çentik mi diyorlar ona? Biraz bu konularla ilgilenme fırsatınız olacak. Pazar 18'den itibaren Kader yavaş yavaş böyle size dişlerini göstermeye başlıyor. Değerli dostlarım, bakın nasıl biliyor musunuz? Salı 20, çarşamba 21, istediğiniz şeyleri büyük mücadeleden sonra elde etme, meyveleri toplama zamanı. Ne yapalım? İşte kim yorulursa meyvesini yer. Çalışan kazanır genelde. Efendim, şimdi şöyle bir şey, kendinizi şeye hazırlayın. Suskunluğa 22-24 arası. Perşembe, cumartesi 22, 23, 24 hiçbir şey cevap vermeyin, konuşmayın, karar vermeyin. Hiçbir şeye imza atmayın. Peki. Şimdi pazar 25'i, pazartesi 26'sı, yani o kadar şaşkınlık yaratan bir hava durumu var ki bu kadar olumsuzluktan sonra bu kadar iyi nasıl olabiliyor gibi bir durum. Şimdi eşle, dostla, şimdi eşle sıkıntı var değerli dostlarım. Biraz sıkıntı var. Yani onun soğukluğundan veya ağırlık mı diyeyim, soğukluk mu diyeyim? Yani daha çok nüfuzlu kişilerle, arkadaşlarla, dış ilişkilerle daha mutlu oluyorsunuz. Bu ay yine Salı 27 gökyüzü grup çalışmaları tavsiye ediyor. Grup çalışmalar yapın. Bunlarda başarılı olacaksınız diyor. Özellikle de hangi günler? Perşembe 29, Cuma 30, neredeyse ayın en şanslı iki günü 29-30. Ve meyve toplama zamanı ne zaman biliyor musunuz? Cumartesi 31. Yani gerçekten ay biraz dediğimiz gibi soğuk ılık arası bir gökyüzü varsa değerli dostlarım çok da sıcak ve güzel olarak sona eriyor. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.